Teknolojiyle aran nasıl?
Çok iyi. Günlük hayatta fazlasıyla kullanıyorum.
Mesela nerelerde kullanıyorsun?
Mesela bilgisayarda yazılım yaparken veya da oyun yaparken vesaire sıklıkla kullanıyorum.
Peki yapay zekayı kullanıyor musun?
Evet, mesela bir kod yazarken hata aldığımda kendim çözemediğimde veya da internette bulamadığımda yapay zekayı fazlalıkla kullanıyorum. Yapay zekayı mesela ödevim olduğunda gidiyorum bir makale yazması gerektiğinde yapıyorum veya da bir Karakter AI diye bir tane yapay zeka var. Orada biriyle konuşmak istediğimde yapay zeka ile sohbet edebiliyorum. Onun gibi yerler var. Mesela ChatGPT var şu anda herkesin kullandığı. Onun dışında Gemini var. Microsoft'un yeni çıkardığı. Ondan sonra böyle fotoğraf yapan bazı yapay zekalar vardı. İsimlerini unuttum. Onun gibi yapay zekalar vardı.
Hiç yapay zeka kullandın mı? Kullanıyor musun?
Kullanıyorum abi, telefon işte günlük hayatımızda her yerde kullanıyoruz abi.
Mesela neler yapıyorsun?
Daha çok sosyal medyayla uğraşıyorum abi. Arkadaşım da telefon kullanıyor. Sosyal medyayla o da aktif uğraşıyor. Spor yapıyor. Spordaki işte adını bilmediğimiz hareketleri Google'dan bakarak daha çok bilgi sahibi oluyoruz abi.
Peki beyefendi, teknolojiyle aranız nasıl?
İyi, normal.
Yapay zeka kullanıyor musunuz?
Arada, vizelerde, sınavlarda.
Hangi yapay zekayı kullanıyorsunuz peki?
ChatGPT.
Yapay zeka ile aran nasıl? Telefon, teknoloji kullanıyor musun?
Telefon kullanıyorum. Yani normal olarak yurt dışı bir cihazım var. Onu kullanıyorum normal. Yani örnek vereyim. Cevap anahtarına giriyorum. Ben ne bileyim soru çözümleri oluyor. Soru çözümlerine bakıyorum.
ChatGPT kullanıyorum.
ChatGPT'de mesela neler yapıyorsun? Biraz örnek verir misin bize?
Proje ödevlerimde bana güzel fikirler veriyor. Onun sayesinde güzel fikirlerle beraber ödevimi daha güzel bir şekilde yapabiliyorum.
Teknolojiyle aran nasıl?
Teknoloji kullanıyoruz abi, her gün kullanıyoruz. Kullandığımız şeyler.
Yapay zeka ile ilgileniyor musun peki?
İlgileniyorum, her gün de üzerinde makineyle çalışıyorum CNC olarak. Kodlama yapıyoruz.
Yani iyi bir şey ama insanlar da aynı zamanda tembelleştirdiğini düşünüyorum.
Nasıl yani, biraz örnek verir misin bize?
Yani her işi onlar yapıyor, insanlar tembelleşiyor.
Diğer teknolojiyle aran nasıl? Teknoloji neler?
İyi, çok sık kullanıyorum. Genellikle böyle yazılıma da ilgim var. Python olsun, Arduino olsun, o tarz şeylerle hani sık ilgileniyorum.
Hangi alanda yazıyorsun peki veya yazıyor musun?
Yani şu an bir oyun üzerinde tasarım yapmaya çalışıyorum. Yani Python'dan.
Anladım. Yapay zekayı kullanıyor musun peki bunları yaparken?
Evet, çok sık. Evet.
Hangi yapay zekayı kullanıyorsun?
ChatGPT ve Gemini'yi kullanıyorum. Gemini'yi çok sık kullanmıyorum. ChatGPT'yi genelde sözel derslerimizde öğretmenlerimiz sunum istediğinde veya bir bilgi almak için sık olarak sorular sorarak ondan yararlanıyorum. Ya kişinin kendi yetenekleri bence kayboluyor yavaş yavaş. Mesela çoğu hani yapay sayısal zekası olan kişiler de yapay zekadan gidiyor ve sayısal zekasını öldürüyor benim açımdan yani.
Bir nevi insanı tembelleştiriyor yani.
Aynen, evet.
Peki teknolojiyle aran nasıl?
Yani pek iyi değil ama kullanıyorum.
Yapay zeka kullanıyor musun peki?
Ödevlerimde gerektikçe kullanıyorum. Tezlerimizde, makalelerimizde gerektiği zaman kullanıyoruz.
Hangi yapay zekaları kullanıyorsun? Örnek verir misin bize?
Yani böyle chatli metli bir şey vardı.
Evet, ChatGPT var.
<laughs> Evet. Genelde onu kullanıyoruz. Hocalarımız da onu öneriyor. Derste hani buradan yardım alabilirsiniz gibi örnekler sunuyorlar bize.
Yapay zekayı kullanıyor musun Muhammed?
Kullanıyorum.
Hangi yapay zekayı kullanıyorsun?
ChatGPT.
ChatGPT'de neler yapıyorsun peki?
Mesela bir ağrım falan oluyor futbolla ilgili. Onlara bakıyorum bu ne diye. Sonrasında sorular soruyorum.